Böylesine disiplinli bir kadın görmedim. Herkes övünüp sohbet ederken o deli gibi antrenman yapıyor. Bütün boş zamanını egzersiz yaparak geçiriyor ve hatta gardiyanlar bile ona hayran kalıyor. Yağmur altında bile koşmaya devam ediyor. Bu kadar sıkı çalışmasının sebebi intikam istemesi. Adı Anna ve sevgi dolu bir kocası var. Yarım yıl önce kocası bir yat satın aldı ve birlikte denize açıldılar. Ancak Anna bir sabah uyandığında kendini kanlar içinde buldu. Hemen kocasına seslendi ama cevap alamadı. Hızla ayağa kalkıp onu aramaya başladı fakat sadece kan izleri gördü. Kocası çoktan ortadan kaybolmuştu. Güvertede bir bıçak duruyordu. Anna eğilip onu aldığında tam o anda sahil güvenlik geldi. Teknede sadece Anna ve kocası olduğu için onu cinayet şüphelisi olarak polis merkezine götürdüler. Bir avukat tuttu ancak avukatı ona kocasının yüksek bir sigorta poliçesi olduğunu ve polisin onun yardım çağrısını içeren bir kayda sahip olduğunu söyledi. Kayıtta bir katilden bahsedilmiyordu ama tüm deliller Anna'nın kocasını öldürdüğüne işaret ediyordu. Hapse girmeden önce oğlunu en yakın arkadaşına emanet etti ve ona çocuğun bakım masrafları için para verdi. Fakat kısa süre sonra arkadaşının telefon numarası değişti ve ulaşılmaz hale geldi. Anna yeni numarasını öğrenmek için uzun süre uğraştı. Sonunda numarayı bulup aradığında arkadaşına neler olduğunu sordu. Kadın sorudan kaçmaya çalıştı. Ancak Anna oğluyla konuşmak istediğini söyledi ve o anda oğlunun "baba" diye seslendiğini duydu. Meğer kocası ölmemişti. Telefonun diğer ucundaki adam Anna'nın sesini duyunca hemen telefonu kapattı.